Sayın Bakanımızın açıklaması. İyileşen sayımız vaka sayısından 238 fazla. 1 Haziran'dan bugüne COVID-19 sebebiyle kaybettiğimiz 1043 hasta içinde 65 yaşından küçük olanların sayısı 136. Son 3 gündeki vaka sayısının en çok artan iller Ankara, Konya, Şanlıurfa, Batman, Adana, Kayseri, Erzurum. 23 Temmuz 2020. Bugünkü test sayısı 43.343. Bugünkü vaka sayısı 913, bugünkü vefat sayısı 18, bugünkü iyileşen sayı 1151. Toplam test sayısı 4.446.374. Toplam vaka sayısı 223.315. Toplam vefat sayısı 5563. Toplam yoğun bakım hasta sayısı 1251. Toplam entübe hasta sayısı 378. Toplam iyileşen hasta sayısı 206.365. Günlük test vaka oranı ise aynı şekilde 2.1.